Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salonumu gezeceğiz. Kapıdan girdiğimizde sağ tarafımda hemen bir televizyon ünitem var. Görüntüsü bu şekilde. Zamanında alırken böyle tercih ettim ama şu anda alacak olsam bu şekilde almazdım. Çocuk olduğu için çok elliyor televizyon. Direkt televizyonu duvara montalı bir şekilde alıp altına konsol almayı düşünürdüm. Ama zamanında böyle almışız. Hemen yan tarafında böyle bir sehpam var. Bu da ev hediyesi olarak gelmişti. Üzerine de böyle bir vazoyla kombinledim. Ee, oturma gruplarım bu şekilde. Bunları e, altı sene önce yaklaşık kendimiz yaptırdık. Herhangi bir markası yok. Bir mobilyacıda yaptırmıştık. Bu şekilde. İki tane berjeri var. Ee, oradan halımı göstereyim size arkadaşlar. Halıyı da bu şekilde tercih ettim. Normalde ben bunu aslında yazın seriyorum. Biraz ince bu halının dokusu. Buranın halısı, aldığım halı kalın biraz daha. Onu daha çok aslında kışın seriyorum. Bunu yazın seriyorum ama dediğim gibi bu şekilde kaldı bu. Çünkü çocuk olduğu için çok kirletiyor arkadaşlar. İlla ki üstüne bir şey dökülüyor. Açık renkli de halı. O yüzden bu şekilde bunu burada bıraktım. Daha kullanışlı oluyor koyu renkli olduğu için. Bunu internetten bir sayfadan almıştım. Gayet memnunum. Şöyle perdelerimi gösterecek olursam size bu şekilde e, desenli bir perde tercih ettim. Fonlarımda koltuklara uyumlu olsun diye yine yeşil renk tercih ettim. E, burası bizim ikinci evimiz arkadaşlar. Biz e, ilk evlendiğimde e, tek cam vardı salonumda. O yüzden bu iki fonu biz şey yapmıştık. Yani direkt o cama e, iki tarafına koydurmuştuk. Ama burada iki cam olduğu için tekini buraya, tekini buraya astım bu şekilde. Avizem de böyle küçük. Buraya uyuyor gayet. Evet, bu köşede şöyle saatim var. Ben büyük konsol tercih etmedim arkadaşlar. Ee, ama bunu da aldığıma yine pişmanım. Yani hani çok bir estetik görüntüsü yok bence. Zamanında var diye almışız ama çok da gerekli değilmiş açıkçası. Dediğim gibi direkt televizyonu e, duvara montalayıp altına konsol şu anda alacak olsam o şekilde yaparım kesinlikle.
Evet, şöyle devam edelim. Ee, böyle camın önüne ben yemek masamı koydum. Şu ortadaki çiçek de benim nişan çiçeğim. Yanlarında da böyle şandamlarla e, tamamladım görüntüsünü. Yine burada perdem aynı şekilde. Fonum yeşil, tam e, gözükmüyor sanırım rengi ama yeşil rengi. Buradan da balkonuma çıkıyorum. Buradaki e, buraya da böyle normal perde almak istemedim. Direkt e, briz deniliyor bunlara sanırım. Böyle briz yaptırdım. E, daha kullanışlı oluyor. Üstüne de direkt e, güneşlik yerine store çekiyorum akşamları. Ben böyle tercih ettim. Görüntüm bu şekilde salonumun. Şöyle kapıdan da göstereyim tekrardan sizlere. E, burada da resimlerimiz var. Düğün resimlerimiz. Şöyle görünüyor sanırım. Evet. Gayet sade bir salon. Şuraya yakın bir zamanda tablo düşünüyorum şuraya. Köşeye. Oraya da tablo alırsam biraz daha tamamlanmış olacak salonum. Ben biraz sadelikten yanayım. Yani hani böyle çok eşyayı açıkçası sevmiyorum evde. Ne kadar sade görünürse o kadar benim için daha iyi. Evet, genel görüntüsü bu şekilde salonumun. Şöyle uzaktan da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.